Kardeşim bir gariplik var.
Evet.
Hükümet de kendi içinde halletmeye çalışıyor.
Evet.
Hükümet sivil toplum kuruluşlarından yardım istesin. Muhalefetten yardım istesin.
Evet inşallah.
Böyle olmaz, bir gariplik var yani.
Doğru.
Güneydoğu gençlerin büyük bölümü komünizmin pençesine düştü. PKK tehdidi altında kıvranıyorlar. Orayla hayat bağlantısı adeta koptu. Müslümanlar camiye gidemiyormuş korkudan. Ağrı'da, Bitlis'te, Van'da, her yerde PKK'nın azgınlığı devam ediyor.
Evet.
<clears throat> Buna bir çözüm bulunması lazım. Onun için devlet bize yardımcı olsun.
Evet.
TRT'den Darwinizm, materyalizmin geçersizliğini anlatalım.
Evet.
Dinsizliğin yanlışlığını anlatalım. PKK'nın yanlışlığını anlatalım. Çok kapsamlı bir karşı propaganda yapalım.
İnşallah. Evet.
Yani artık bunun lamı cimi yok. Başka çözüm görünmüyor. Fikire fikirle karşılık koyalım.
Evet.
Susmakla bir yere varılmıyor. Bak kadın diyor işte kıvrana kıvrana öleceksin demek istediği o. Yani tek yanlı bu fikir gelişecek diyor.
Evet.
Karşı fikir geliştirilmesi lazım. Biz buna hazırız. Yani PKK yerle bir edecek her türlü fikri donanıma sahibiz biz.
Evet.
Bize imkan tanısın devlet.
Tabii ki.
TRT'de bomboş şeyler yayınlanıyor çoğu kere.
Evet.
Birçoğu boş. Gereksiz şeyler. Yani acil bir durum varken gereksiz şeylere vakit kaybetmenin alemi yok.
Evet.
Uzlaştırıcı, <clears throat> barıştırıcı, sevecen din anlayışını bize İslam veriyor.
Evet.
Güneydoğu halkı da çok dindar. Ama onlar da bağnazlığın pençesinde kıvranıyorlar. Bir yandan Darwinizm anlatıyor, bir yandan bağnazlık anlatılıyor. Bir yandan da PKK tehdidi var. Gençler de çözümü PKK'ya teslim olmakta buluyor birçoğu. Ya kardeşim sen oradan sıkıştırır, oradan sıkıştırırsan ne yapar adam? Bağnaz bir yandan sıkıştırıyor. Devlet de Darwinist materyalist olmaları için uğraşıyor. PKK da diyor ki biz de Darwinist materyalistiz ama bizden yana olmazsanız öldürürüz diyorlar.
Evet.
Gençler de onlardan yana oluyorlar. Büyük bir tehlike bu. Durum diyor sizin bildiğinizden çok daha vahim diyor. <clears throat> Eğer baba üst bürokrat bu çok önemli bir insan yani bunu yazan. Rica ettiği için ismini ve makamını vermiyorum. Eskiden camiye gitme oranı %80'di, şimdi %30. Ateizm çok yaygın diyor. İmam Hatip öğrencileri bile bana PKK'yı savunuyor. PKK aleyhine olan tek satır bir şey okumuyorlar ve anlatmak mümkün olmuyor dedi diyor.
Ya Tayyip Hocam, şimdi bak nasıl söyleyeyim, uslubuyla değil mi? Ya manevi çalışma için 3-5 kişi göndermeyle olmaz. 2-3 kişinin yapacağı iş değil bu. TRT devreye girecek. Devletin televizyon devreye girecek. Kimse de gıkını çıkaramaz, bir şey diyemez. Darwinizm, ateizm geçersiz bilimsel olarak anlatacağız. Kur'an mucizelerini de bilimsel olarak anlatacağız. İman hakikatlerini bilimsel anlatacağız. Yani kimsenin itiraz edeceği gibi olmaz. CHP'den de itiraz gelmez. Kimse bir şey demez. Bak biz yapalım olur. Ya devletin başka memuru, biz bilgi verelim, devletin memurları anlatsın. Hükümetin adamları anlatsın. Biz illa çıkalım, kendimizi gösterelim demiyoruz. Yazılı olarak verelim, gidip anlatsınlar. Belgeler, dokümanlarını verelim, gidip anlatsınlar. Ama bu vaziyette böyle süreç dedikleri bu işte adamların. Yavaş yavaş PKK'ya Güneydoğu'yu teslim etmek.
Evet.
Yani birçoğunun süreçten anladığı bu. Siz sakin olun. Zaten bu doğal akışında PKK'ya teslim olacak Güneydoğu mantığı. Ya bilimsel çalışma yapmazsan, devlet de gece gündüz Darwinizm, materyalizmi anlatırsa bu çocuklar ne yapsın? PKK'da tehdit ediyor. İt kopuk askeri kıyafetli PKK'lılar geliyor okula. Sen hangi görüşü savunuyorsun diyor. Mesela çocuğa soruyor. PKK'lıyım diyor. Ne desin? Aksini söylese bir ay sonra, 2 ay sonra bir çukurda ölüsünü buluyorlar.
Evet.
Yani el kadar çocukları bunlarla muhatap eden bir politika olmaz. Dağdan taştan PKK'yı bir kere kazısın devlet.
İnşallah.
Seçim öncesinde de Efkan Baba zaten öyle bir ışık verdi ama yapacak mı yapmayacak mı bilmiyoruz böyle bir çalışma. Biz umut ediyoruz. Ama Efkan Baba ya Allah Bismillah desin, Allah'a sığınsın. PKK'yı dağdan taştan kazısın.
İnşallah.
Yani gençler herkes bir huzur içinde olsun.
Evet.
Okullara çocuklar rahatça PKK korkusu olmadan gitsinler. Değil mi? Neye mal olursa olsun bunu yapmamız lazım. Ama bilimsel çalışma için bize devlet müsaade versin. Hükümet müsaade etsin. İmkan tanısın.
İnşallah.
Yani bunu seyredecek durumumuz yok yani. Biz A9'da sadece bunu halledemeyiz. TRT'nin bütün imkanlarını versinler bize.
Bundan bir AK Parti'den Yasin Aktay bugün Habertürk'te Batı'da PKK'nın İslam'a karşı özgürlükçü örgüt gibi tanındığını, IŞİD'li kapalı kadınların yanında başı açık PKK'lı kadınları gösterip özgürlüğünü kazanmış insan gibi lanse edildiğini anlattı.
Bir daha.
AK Parti'den Yasin Aktay bugün Habertürk'te Batı'da PKK'nın İslam'a karşı özgürlükçü örgüt gibi tanındığını, IŞİD'li kapalı kadınların yanında başı açık PKK'lı kadınları gösterip özgürlüğünü kazanmış insan gibi lanse edildiğini anlattı.
Ne diyorsun? Nasıl yorumluyorsun?
Bağnaz yapıda yani Müslümanlığın İslam'ın ne kadar yanlış anlaşılabileceğini dünyada ve bu yanlış anlatımlarla Müslümanlara yanlış bir gözle bakıldı. PKK'nın da bunu çok iyi bir şekilde kullandığı, bu şekilde bir oyun oynadı aslında tüm dünyaya, Avrupa'ya, Amerika'ya. Bunu da tabii Avrupa'nın ve Amerika'nın da bunu desteklemesinden dolayı bu sonuç ortaya çıkıyor yanlış bir şekilde.
Evet. <clears throat> Yani devlet kadrolarına PKK yerleşiyormuş Güneydoğu'da. Bu çok büyük bir tehlike. Bak mesela bu ağabeyimiz önemli bir kardeşimiz. Güneydoğu'da Bismil ve birçok yerlerde karakol amirine bile PKK'nın atadığını, onların istemediği bir kişinin atanamadığını söylemiş. Bankadan kredi almak için bile evrak sunduklarını, krediye bile onlar karar verdiğini söylemiş. Ya bu çok vahim bir gelişme. Tayyip Hocam çok yaman bir insan. Yani bu durumda mutlaka haberi vardır.
Evet.
Bizim yolumuzu açsın.
Evet.
Bizim yolumuzu açsın. Şu PKK'yı bize bir teslim etsin.
Evet.
Değil mi?
İnşallah.
Biz şunları bir halaç pamuğu gibi atalım. İlimle, irfanla.
Evet.
İnşallah.
Akılla, fikirle. Seyretmeyle olmaz. Gel bakalım Rambo.
Kürt kanalında da hocam, Kürtçe olan kanalı var. Onda da hiç o tip bir şey, hiçbir şey, boş bir konular genelde.
Ya davul zurnayla millet oynuyor, başka bir şey yok.
Evet. Evet.
Evet.
Başka bir şey yok.
Böyle olmaz. Tayyip Hocam bir şeyden mi çekiniyor bilmiyorum ki. Sayın Davutoğlu da çok yaman bir insan.
Evet, normal.
Ya bir bildikleri vardır ama yani ben anlayamadım yani göz göre göre bir anormallik gelişiyor.
Evet. Yok.
Beklemenin bir alemi yok. Her yerde feryat figan, millet bağırıyor, bir şey var yani.
Evet.
<clears throat> Bugün Davutoğlu da PKK mahkemeler kuruyor diye anlatmış. Peki o zaman ama hükümettesiniz işte, bize imkan verin.
Evet. Evet.
Değil mi? Yani fikren biz bu adamları ezelim.
Tabii.
Devlet Darwinist materyalist düşünceyi anlatıyor. Tarih kitabında Darwinizm anlatılıyor. Felsefede Darwinizm anlatılıyor. Sosyoloji dersinde Darwinizm anlatılıyor. Ya hayat bilgisi kitabından tut bilmem ne, ta ilkokuldan başlıyor Darwinizm.
Evet.
Peki bu tahribata dur demek gerekmiyor mu?
Evet.
Darwinist anlatırsan ve Darwinizmi çocuklara enjekte edersen ne demek istiyorsun?
Tabii.
Din doğru değil.
Evet.
İslam doğru değil.
Evet.
Peygamberlerin dediği de doğru değil. Allah yok diyorsun.
Evet.
Evet.
Din diye de bir şey yok. O zaman adam işte komünist, o zaman benim dediğim doğru diyor.
Evet.
Evet.
Devlet de benim dediğimi diyor. Bak ben din yok diyorum diyor. Devlet de din yok diyor.
Evet.
Ne diyeceğiz o zaman?
Tabii.
Burada biz cesur davranalım. Avrupa'dan falan çekinecek bir şey yok.
İnşallah.
Evet.
Memleket elden gidecek öbür türlü, Allah esirgesin. Onun için Ya hükümet kendi çalışma yapsın TRT'de veyahut bizi doğrudan görevlendirsin veyahut biz yardımcı olalım, onlar yapsınlar. Bir şekilde bu olsun.
Siz hep söylüyorsunuz, onlar da anlatsın anlatacaklarını, biz de anlatalım diyorsunuz hocam. Onlar da koysunlar.
Ya kardeşim PKK'lıları karşımıza getirsinler. Konuşalım adam. Biz adamlar konuşturmayalım demiyoruz. Darwinist'in materyalistini karşımıza getirsinler. Ama bir cevap hakkımız olsun, bir şey diyelim yani. Cevap verilmese bu nasıl olacak?
Tek taraf. Evet.
Cami hocaları falan Güneydoğu'da bunlarla baş edemez. Bayağı bilmiş oluyorlar. Cami hocasına adam devletin kitabını göstertiyor. Bu yalan mı yazıyor diyor. Tarih kitabı, biyoloji kitabı, felsefe kitabı, sosyoloji kitabı. Açıkça gösteriyor çocuk. Açıp gösteriyor adam. Ha, bu yalansa diyor, o zaman ben susayım diyor. Devlet yalan söyleyecek hali yok diyor. Ve o zaman ben haklıyım diyor. Nasıl konuşuyoruz o zaman adamlarla?
Doğru. Doğru.
Fevkaladelik var.
Bir kişinin açıklaması vardı hocam. Liseye kadar dindardım diyor. Lisede o eğitimi görünce ondan sonra dinsiz oldum diyor.
Ne zaman ki proteinlerin tesadüfen oluştuğunu bana gösterdiler diyor.
Amin.
Ondan sonra durumu değiştirdi diyor.
Evet.
Evet.
Bir daha anlat baştan.
Bir ünlü bir kişi, evet, sol görüşlü bir yazar.
Sol görüşlü bir yazar.
Liseye kadar dindardım. Dedem de dindardı. Dindar bir ailede büyüdüm. Orada amino asitlerin tesadüfen oluştuğu anlatıldı bana. Ondan sonra dinsiz oldum. Orada.
Bak.
Evet.
Evet.
Halbuki proteinlerin tesadüf meydana gelmesi mümkün değil.
Evet.
Amino asit ayrıdır, protein ayrı. Asit, nitrik asit yıldırım çakıyor, nitrik asit oluşur. Amino asit ayrıca oluşmuyor da ayrıca.
Evet.
Öyle bir şey de yok.
O da protein gerektiriyor.
Tabii. Yani bilgisizliğin meydana getirdiği bir tahribat var.
Evet.
Bunu müsaade etsinler de biz halledelim.
İnşallah.
Abdullah Öcalan liseye kadar diyor, dindar olduğunu söylüyor. Lisede diyor felsefi bunalım geçirdim. Ondan sonra yarı tanrı oldum ve Abdullah Öcalan oldum. O da liseyi söylüyor. Lisedeki eğitimi söylüyor.
Evet.